Merhabalar. 12. sınıf fizik 1. dönem 2. yazılı hazırlık sınavı. Bu Miray Yayınları tarafından hazırlanmış 7 tane soruyu çözelim şimdi. Eğer bu PDF'e ulaşmak istiyorsanız İnstagram hesabımız Fizik Arenası, kanalı takip eder ve DM atarsanız sizlere bunun linkini ulaştırırım gençler. Şimdi burada birinci sorumuz bakalım. Kütlesi M, boyu L olan şekildeki basit sarkaç K ile L noktaları arasında basit harmonik hareket yapıyor. Sarkaç K'dan M'ye 2 saniyede geldiğine göre L'den M'ye kaç saniyede gelir? Şimdi önce konuyu şöyle bir hatırlayalım istiyorsanız. Eğer bir cisim şöyle K, O, L arasına gidip gelme hareketi yapıyorsa bu şekilde ve bunları bir daha böldüğümüz zaman burada zamanı şöyle yazıyorduk. 2T, TT, 2T, yani burada toplam periyodumuz 12T yapar diyorduk. Böyle zamanı bölebiliyordunuz. Aynı şey burada yine geçerlidir. Yani burada 2T, T, T, 2T şeklinde yazabilirsiniz. Bize verilen bilgiye bakalım. K'dan M'ye 2 saniyede. Yani şurayı 2 saniyede mi almış? Evet. Yani o zaman ne oldu? 2T'nin değeri 2 saniye eşitse 1T ne yapar? 1 saniye yapar. Bunu bulduk. Şimdi bize niye soruyor? L'den M'ye gelme süresi. Bakın LM arasında toplam kaç T var? 2T, T, T, yani toplam 4T var. O zaman 1T 1 saniye ise 4T ne yapar? 4 saniye şeklinde cevabı ulaşabiliriz. İkinci sorumuz. Bir cisim periyodu 12 saniye ve genliği 0,5 metre olan basit harmonik hareket yapmaktadır. Cismin maksimum hız büyüklüğü ve uzanım 0,3 metre olduğu andaki hız büyüklüğü ve kaç metre bölü saniyedir? Şimdi önce bizim burada açısal hızı bulmamız lazım. Açısal hızı bulalım. Neydi formül? 2 pi bölü t. Pi yerine 3 aldım. T yerine de 12 aldığım zaman buradan sadeleştirirsek 1 bölü 2 radyan bölü saniye şeklinde bulabiliriz. Bize maksimum hızı soruyor ilk başta. V max nasıl bulunur? Omega çarpı R ile bulunur. Omega'yı bulduk. 1 bölü 2. R ne kadar? O da 0,5. Yani aslında o da 1 bölü 2'de yazalım mı? O zaman burada ne çıkar? 1 bölü 4 şeklinde metre bölü saniye şeklinde bulabiliriz. Şimdi uzanımın 0,3 olduğu andaki hızına bakalım. Herhangi bir andaki hızın formülü omega çarpı kök içinde r kare eksi x kare formülüyle bulunuyordu gençler. Burada yerine koyalım. Omega ne kadar? 1 bölü 2 kök içinde. Şimdi genliği bize 0,5 diye verdi. Yani 0,5'in karesi. Eksi 0,3'ün karesi şeklinde yazdığımız zaman ne olur? Gençler normalde bakın kök içinde 5'in karesi eksi 3'ün karesi olsaydı bunun cevabı ne çıkardı? 4 çıkardı. 3, 4, 5 üçgeninde de hani biz Pisagor teoremi kullanıyoruz ya burada. Hani şöyle göstereyim. Karesini aldığım zaman burası ne yapar? İşte 4'ün karesi yapmaz mı bu şekilde? İşte oradan geliyor. Yani dolayısıyla burada aslında cevap şöyle olacak. Dışarıya 0,4 şeklinde çıkar. Buradan da hızının değerini 0,2 metre bölü saniye şeklinde bulabiliriz. Yani hiç uzun işlem yapmaya gerek yok. Eğer yapmak istiyorsanız yapın tabii ki. 0,5'in karesini alın, 0,3'ün karesini alın. Farkını aldığınız zaman bize bu 0,4'ün karesini vermesi gerekir.
Üçüncü sorumuza bakalım. Yay sabitleri K ve 2K olan yaylar ile kütleleri M ve 2M olan cisimler şekil 1 ve şekil 2'deki gibi bağlanarak sırasıyla T1 ve T2 periyotlarıyla basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre periyotlar oranı T1 bölü T2 kaçtır? Şimdi bakın gençler, bu şekilde bir şey görüyorsan bunlar nasıl bağlanmıştır? Bunların bağlanması paralel bağlamadır. Bunlar ise seri bağlamadır. Şimdi paralel bağlamada nasıl yapıyorsunuz? Aslında dirençlerin serisi gibi. Yani normal bunları topluyorsunuz. Yani buradaki K eşdeğer ne kadardır dersem 2K'dır dersiniz. Ama direnç burası, yani yayların bağlanması seri var ya, dirençlerdeki paralel gibi. Orada özdeş olduğu zaman ne yaptık mesela özdeş dirençlerde? Şöyle bir hatırlatmasını yapayım. R, R burada neydi? R eşdeğer R bölü N değil miydi? Bir tanesi direnci bölü direnç sayısı. Aynısı bir tanesinin yay sabiti bölü yay sayısı. Burada ne gelir? K gelir. O zaman yerine koyalım. Normalde formülümüz ne bizim? 2pi kök içinde M bölü K mı? Evet, yerine koyuyorum. T1 bölü T2 eşittir. 2pi kök içinde kütlesi ne kadar? 2M. K'yı ne bulduk? 2K. 2M bölü K. Diğerini yazalım. 2pi kök içinde bunun kütlesi M'miş. Burası da K yaptı. O zaman bakın sadeleştirdiğiniz zaman ne çıkıyor? Şurası şurası bunu götürünce aslında üstteki kısım mı alttaki kısım birbirine aynısı çıkmadı mı? Evet. O zaman ne olur ikisinin oranı birbirine eşit olur. Dolayısıyla cevabımız 1 olur. Dördüncü sorumuz, su dalgalarına kırınım olayını açıklayınız. Şekil üstünde kırınıma uğrayan ve kırınıma uğramayan desen çiziniz. Şimdi bize burada su dalgalarına kırınım olayını açıklayınız diyor. Açıkladık. Kırınım nedir? Su dalgalarının dar bir yarıktan geçerken uçlarının bükülmesidir. Ve soruda şekil üstünde kırınıma uğrayan diyor ya, bunu gösterin diyor. Bakın ne yaptı burada? Su dalgaları geldi. Sonra uçları büküldü bu şekilde. Yani ne oldu? Kırınıma uğradı. Ve kırınıma uğramayan da çiziniz diyor. Çizelim. Kırınıma uğramıyorsa geldiği aynı şekilde gitmesi lazım. Bakın uçları düzdü. Yine düz devam ediyor. Dolayısıyla burada ikinci şekilde kırınıma uğramamıştır. Beşinci soru. Işığın çift yarıkta girişim deneyinde saçak genişliğinin bağlı olduğu değişkenlere yazarak kısaca açıklayınız. Şimdi bizim burada dalga genişliği formülümüz lale bölü dana şeklinde söylüyorduk. Neydi bunlar? Şimdi çift yarıkta şöyle şurada perde üzerinde işte aydınlık karanlık aydınlık karanlık saçakları oluşuyor değil mi bu şekilde? Şimdi şurası L'dir. Yani L nedir burada? Şuraya biz yarıklar düzlemi ya da fant ismini veriyoruz. Dileyen yarıklar düzlemi diye yazsın. Yarıklar düzlemi. Dileyen de fant yazabilir. Yarıklar düzlemi ile perde Arasındaki uzaklıktır gençler. L. Peki lambda nedir? Lambda'nın adı ışığın dalga boyudur. Dalga boyu buna bağlıdır. Sonra burada D var. D ne? Şu iki yarık arası uzaklık. D yarıklar arası uzaklık. N de bu N'i bazen formülünü veriyorlar, bazen vermiyorlar. Ortamın kırıcılık indisi. Ortamın kırıcılık indisi. Burada nasıl bağlıdır gençler? Şöyle, delta x'in büyük olmasını istiyorsanız ya payı artırır ya da payı da azaltırsınız. Yani dolayısıyla kim kimi nasıl orantılı? L arttıkça delta x ne oluyor burada? Artıyor. Işın dalga boyu ile yine doğru orantılı. Dalga boyu arttıkça delta x artıyor. Yani doğru orantılı. D arttıkça delta x burada ne oluyor? Azalıyor. Ters orantılı. N'i de yine arttıkça delta x azalır diyebilirsiniz. N de burada işte hava, su, cam bunlarla ilişkili. Altıncı sorumuza geldik. Altıncı soru, Doppler olayı nedir? Işık, su ve ses dalgalarından hangilerinde gözlemlenir? Doppler olayı kaynağın ya da gözlemcinin hareketli olmasından dolayı frekansın farklı algılanmasıdır. Tabi burada bağlılığın sıfır olmaması gerekir. Işık, su ve ses dalgalarında gözlemlenir. Yedinci soru, elektromanyetik dalgaların ortak özelliklerinden 5 tane yazınız. Birincisi, yüklü cisimlerin ivmeli hareket sonucunda oluşurlar. 2. Boşlukta da yayılabilirler. 3. Enine dalgalardır. 4. Elektrik ve manyetik alanda sapmazlar. 5. Enerjileri ile frekansları doğru orantılıdır. Evet, daha da yazabilirsiniz, yani daha fazla var. Evet, videonun sonuna geldik burada. Diğer yazılı hazırlıklarına görüşmek üzere gençler. Talepleriniz varsa yorum kısmına yazın. Oradan onları da çözmeye çalışırım. Hepinize iyi çalışmalar.